Ne menüm yapacağını çok merak ediyorlar. Ama onlar
Necmettin kombini beğenmedim şimdi, öyle bir başlayalım.
Kanka tam onu diyecektim.
İki tane farklı desenli, ikisi de yün olan şey üst üste pek iyi gelmedi bana.
<laughs>
ne kadar tuttu?
1615 TL.
1615 TL. Tamam veriyorum, hadi bakalım buyurun. Teşekkür ederim.
O sahne neydi lan?
Bir arkaya baktı hani abi siz mi vereceksiniz ben mi veririm?
Anlamadım ben. Zaten onlar veriyor. Ne oldu orada ya?
<laughs>
E ne olacaktı yani? Diğer opsiyon neydi? Vermeden çıkmak mıydı?
Tertemiz. Mis gibi evimiz.
Kanka Neco'nun RP'leri bir kessene la. Şey var ya böyle. Arabayı çarpıyor RP'de.
Geri <laughs>
Aaaa diyor. <laughs> O kalitede bir RP var yani burada. Bugün 40 kat baklava konuşulacak mı efendim? Diyorlar.
Bugün çıkmaz bence ya.
0.
Ya yok. 2 maksimum.
Ben 3 ve üst diyorum.
Dün bir tane bile olmadı ya bir önceki bölümde.
Girdik.
Tamam.
Eğer 3 ve üst çıkarsa var mısın yok musun bakiye yarılanır.
3 ve 6 çıkarsa %2 olur.
Tamam.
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 Şapka özel bir şapka. Bunu istediğin gibi moduna göre değiştirebiliyorsun. Bugün kendimi Neco olarak göstermek istedim ve Neco olarak yazdım.
Neco.
Neco.
Normalde nesin ya dayı?
İngilizce oku harfleri.
NACO.
Ha?
NACO.
A A.
NICO. <laughs> Neko.
E I diye okunuyor.
NECO.
Evet.
NECO. Wow, çok iyi. <laughs>
3, 2,
Bir başla.
hadi bakalım.
Elimi yıkıyorum öncelikle.
Hijyen önemli.
Nece baba.
Neco'dan böyle çılgın bir performans beklemiyordum ben <laughs> kendi gününde.
Babam çok güzel menemen yapar.
Baban ne iş yapıyor?
Babam normalde
Benim babam Menemenci Alaaddin dese şok olmaz mısın?
<laughs> Alaaddin'i bilmiyorum ama tamam, anladım nasıl bir adam olduğunu.
Bilir misin? Nasıl? İzmir İstanbul yolunda tek adrestir. Eğer sabah çıktıysan yola dersin ki İstanbul'dan aç çıkalım da Menemenci Alaaddin'de yeriz dersin.
Gideceksin uğrayacaksın. Ha.
2 saat dayanır mısın kanka?
Öyle bir adam. Dayanırım kanka.
Kanka Alaaddin'e gideceksek bekleyeyim.
<laughs> Eyvallah. Böyle bu diyalogların yaşandığı adam.
Ha, aynen, aynen.
çok güzel yemek yapıyor. Yani salatası efsane güzeldir. Saç kavurma yapar bize.
Var mı senin babanın imza yemeği Prime böyle?
Mutfakta annemden bir tık daha
Babamın imza yemeği.
Ha. Benim kokoreç.
Var.
Ney?
Patates kroket.
<laughs> Var mı?
Çok güzel kızartır.
Gerçekten mi? <laughs> Hazır mı kızar ya?
Yani ne yapayım?
Benim babam bir kokoreç yapar var ya. Üf.
Benim babamın yemek yaptığına ben çok şahit olmadım.
Yani müsaade etmezler annem büyük.
Evet, hiç şahit olmadım hatta galiba.
Diyeyim. Zor bir seçim yapmış. Zor bir seçimin altından umarım kalkar diye tahmin ediyorum.
Herkesin kolay dandik menü deyip <laughs> Mustafa'nın zor menü altından kalkabilecek mi demesi.
Graten için istiridye, kestane ve kültür mantarı.
Oh, foşur foşur. Efe abi bebeklerde gizli isim makarasını biliyor musun? O ne lan?
Hemen anlatayım. Şöyleymiş Efe. Mesela ilk biz doğduğumuzda kulağımıza bir isim okunuyor ya.
Evet.
Annen ve senin kulağına ezanı okuyan kişi, ismini okuyan kişi arasında başka bir isim daha konuluyormuş aslında. Ama bundan kimsenin haberi olmuyormuş. Sebebi de eğer bir gün sana büyü yapıyorlarsa ismine dair tutmasın diyeymiş. Böyle bir bilgi.
Yalan bu ya. Yalan bu. Yani bu şöyle. Bazı kişiler bunu yapıyorlardır da bana ben bunun yapıldığını zannetmiyorum mesela. Efe bize de yapılmamış. Teyzem hoca sordum doğru dedi. E niye yapmamış sana madem teyzen? Ümmü Gülsüm.
<laughs> Yoksa sen mi gerçek dersin?
O zaman değilmiş bilmiyormuş sonradan oldu. Anladım.
Arkadaşlar ben gar görevlisiyim zaten.
Kanka şöyleymiş. Bebeklerin kulağına ezan okunuyor ya. İsim falan muhabbetleri.
Ha tamam.
Orada bir tane daha bir isim söylüyorlarmış gerçek ismin haricinde.
Hı.
Gizli isim.
Tamam. Onu sadece o adam mı biliyor?
O da sana büyü yapılırsa tutmasın diyeymiş.
Hadi ya.
Böyle bir muhabbet varmış.
Ya şaşırtmaca güzel, mantık iyi ama
Arayıp sorsana be annene. Ben de böyle bir şey var mı diye.
sorayım.
Ben benimkilerin yapmadığına eminim. O yüzden aramıyorum bile.
Tamam. Hemen annemi arıyorum şu an. Yanlış.
Konuş kulakta bize cevabı söyle yeter, sıkıntı yok.
Hı, tamam. Anne bir şey soracağım. Şu an Efe ile beraber yayındayız. Ben doğduğumda hani benim kulağıma imam şey söylüyor ya. İsmimi bir de dua okuyor, bir şey okuyor. Bir de bana başka bir isim söyledi mi Necati dışında? Söylemedi mi? Ya biz zaten bu yüzden böyleyiz anne ya. Hatırlamıyorum. Acaba sadece imam mı biliyor? Allah Allah. Ya da bana büyüyü o mu yaptı ama? <laughs> Neyi?
Hayır şeyi sorsana işte. Hani böyle bir şey biliyor muymuş peki?
Ha. Anne böyle bir olay var. Bunu biliyor musun? Hani o adam benim kulağıma isim okuyor ya. Sessizce bir de hani şey, bir isim daha söylüyormuş benim kulağıma. O da bana yapılan büyüler tutmasın diye.
Siktirsin de öyle bir şey yok diyor.
<laughs> Tamam. Teşekkürler.
<laughs> Tamam anne, öpüyorum seni.
Evet arkadaşlar. Mythbusters olarak bir gizemi daha çözdük.
<laughs> Çözdük bir olayı daha. <laughs>
Scooby-Doo'cular. Efe o olay Hristiyanlarda var demiş birisi bu arada. Öyle bir muhabbet de var.
Hristiyanlarda var mı öyle bir muhabbeti ya?
Ben sana bu muhabbetin gerçek olduğunu hemen ispatlayayım.
Tamam.
Voldemort mesela Tom Riddle'ı kullanmıyor.
Niye?
Tutmasın diye.
Çünkü <laughs> eyvallah eyvallah.
Anladın mı?
Zamanında da yapılmış.
Orada da mesela Dumbledore'un aldığı bir önlem de var orada mesela.
<laughs> Ne?
Albus, Brian, Wulfric bir şey Dumbledore. Hangi birini yapacağım?
Hangisini yapalım?
He.
<laughs>
Anladın mı?
Mustafa hakkında ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Mustafa Bey ilk gün gerçekten bir şanssızlığa uğradı.
Şanssızlık mıydı yoksa yemek yapmayı mı bilmiyordu?
Yani yemek yapmayı da bilmiyor olabilir.
<laughs> Oha, sert bir yorum değil mi biraz?
Gürbüz Baba da saldırdı direkt.
Çünkü
Şanssızlık mıydı yoksa ballık mıydı?
Diyor.
Videodan sonra dönüş oldu mu hiç?
Teşekkür ettiler. Bekliyoruz. <laughs>
Teşekkürler. Biz sizi arayacağız.
Pasif olan bir insanın pat diye aktif olacağını beklemiyorum açıkçası.
Seyret.
Necmettin Bey'in ben yine pasif duracağını
Pasif söylemi niye bu kadar yayıldı ya?
Evet.
Ödülü kazanırsan dizi film çekmek istiyormuşsun.
çok farklı bir dizi.
Vallahi 75 bin liraya kendi ailenle dizi çekersin ancak.
Yok öyle bir şey
<laughs> Gürbüz'den böyle bir yorum beklemiyordum. Mustafa geçen gün Kubilay'la konuşmuş. Kubilay Aka ile. Ve ona şey demiş.
Niye böyle bir...
Hayır, ben inci tanelerini yayında izleyebilir miyim demiş.
Tamam. Oyuncudan direkt izin almış.
O da demiş ben bir konuşayım söyleyeyim sana demiş.
<laughs> Tamam. O zaman biz bir oyuncu bulalım içeriden.
Öyle bir muhabbet var. Ya Muti'nin aklına gelmese ben sorardım Kubilay'a. Da işte o sormuş şimdi.
<laughs>
Sosyal medyada içerik üreten birinin iletişimi çok kuvvetli olur aslında. Seni niye böyle sessiz
Ne demeye çalışıyorsun abi adama ya?
soğanla kavrulurken beşamel sos için ayrı bir tencerede
Artık yemekteyiz izlemeye o kadar çok alışmışız ki. Normalde beni şey şu tüt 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 arkadaki müzik var ya, o çok rahatsız eder, artık duymuyorum.
Hı hı. Ben şu an söylediğinde dikkat etmedim yani.
Ha, duymuyorum bile yani. Üst üste 4 reklam çıktı lan. Daha bekle, 2 tane daha var. 6 tane çıkıyor.
eriyen tereyağında nane yakılıyor.
Çok yanlış. Doğrusunu söylüyorum abi.
Hemen üstattan dinleyelim.
Şimdi nane bu şekilde kızartıldı, kavrulduğunda nane yanar. Ve kötü bir tat verir. Bunu nasıl yapacaksın? Kepçeye naneyi koyacaksın. Tereyağını ısıttıktan sonra, erittikten sonra kepçenin üzerinde tereyağını döktüğün gibi tak zaten aşağı düşecek o çorbanın üstüne. Ve nane de yanmamış olacak. Bu şekilde nane yanıyor.
Gerçekten doğru söylüyor diyorlar sana.
Doğru kanka, yalan söylemiyoruz. Biz bu yola baş koyduk amına koyayım. <laughs>
Sen bir nane yak o zaman bu yemekteyiz de.
Tamam.
Abi uyuyakalmışım, Big Brother bundan sonra mı? Kanka 3 yıldır uyuyorsun galiba amına koyayım.
Evet, bıçaklar değil, bu şekilde açmanız gerekiyor.
Ben öyle birbirine ters baksın diye yaptım.
Ben yani masa
Kendi yorumumu kattım abi.
Yorum katılmaz oğlum.
örtüsü, evet standartlar vardı.
Belli standartları şey. Servis
Yorum kattım.
Çatal bıçağı ben kendi yorumumu kattım diyor.
<laughs> Aynen.
Tatlı kullanacağımız kaşık içe ve diğeri...
bıçak.
Şimdi Somer Şef bu masada olsaydı, bu masayı böyle dizseydi, sonra da deseydi ki, ben bıçakları birbirlerine baktırarak normalin aksine bu masanın bugün bir final günü masası olduğunu ve masanın içerisinde bir gerginlik olduğunu sizlere hissettirmeye çalıştım.
Tamam. Hiçbir şey diyemem. <laughs>
Bıçaklar birbirine bakıyor şeklinde dese.
Kimse ağzını açamaz.
Değil mi? Ya tabii canım.
Kimse ağzını açamaz.
İşte o yorum katar. Ama Necmettin yorum katınca böyle oluyor.
İşte insan farkı abi. Adamın
Ya şu Çaça'nın katılma durumu şaka değil mi? Ciddi değil. Dalga geçiyorsunuz.
WhatsApp'ı göstereyim.
Ben bu ara her şeyi ciddiye alıyorum. Gerçekten ciddi.
Hı, bak abi sen de gör.
Dün bana puan vermediniz,
Ciddi. Videoya bas peki.
Ben Necat Çeçen, 24 yaşındayım, İstanbul'da. Aslen Ankaralıyım. Günlük hayatımda bir takım markası sahibiyim ve bu takım markası ile ilgili işlerimi gerçekleştiriyorum. Ekstra olarak organizasyon işleriyle uğraşıyorum. Sanatçı, konser işleriyle ilgili. Günlük hayatım bu şekilde geçiyor. Mutfakta yemek yapmayı çok fazla severim. Biraz dağınık olabilirim ama yaptığım yemeklerin lezzetinden şüphem yok. Yaşım gereği çok iyi yemekler yaptığımı düşünüyorum. Valla çok enerjik, çok dişli bir rakibim.
Yaşım gereği ne demek lan?
Yani mesela bir insan az bir yaşta daha az yemek bilir ya. Yani yaşlı birine
Yaşıma rağmen demen lazım orada.
işte onu da zaten kamera şeyi var ya bende. Orada da kaçırdık işte.
Kendimi savunma konusunda üstüme tanımıyorum. Masadaki kişilerin beni alt edebileceğini hiç düşünmüyorum. Eleştirilerim çok doğru ve doğru yöne gidecek şekilde olacağına şüphem yok. Çok fazla yorum duyabilirler benden.
Hiç şüphem yok ama.
Çünkü en iyi yaptığım işlerden biri yemek olduğundan dolayı bu konuda tecrübeme, yorumlarıma doğru yansıtacağım. Bu konuda şüpheleri olmasın.
Ya bir eklerde falan bir sıkıntı var kanka bende.
Var. Var, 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 var. Doğru.
<laughs> Fatih Terim gibi sürekli e diyorum amına koyayım.
Sizin menünüzle benim kendi menümü karşılaştırarak sizin benim beğendiklerinizi benim sizdeki beğendiklerimi sayacağım ben size.
Sigara içiyorsan bir parmağını indir.
Dur kaç sıfır oldu onu sayacağım.
Sözüm bittikten sonra saygıyla dinleyeceğim sizi.
Hadi.
<laughs> Adam kaldı öyle teslim olarak ama.
Şimdi buradan yola çıkarsak herkes tek tek yarım saat konuşur. Aynısını yaşatmasını istiyorsan
Ayşe teyze hemen dal olaya.
Evet, benim tatlıma da bir puan verdiler Zuhal Hanım.
Hemen dal olaya. Ayşe teyze bugün ağlayacak. Kesin 3'ü geçeceğiz.
Ya o ne zaman ağlıyor onu düşünüyorum.
Kesin 3'ü Kesin 3'ü geçeceğiz.
Başta ağlayacak gibi. <laughs>
İnşallah ağlarken şöyle yapar.
40 kat, 40 kat, 40 kat.
He, 40 kat ya, 40 kat ya, 40 kat. Bu yeter bana. Bir saniyeni almaz Ayşe teyze. Ya ne?
Ne oldu baba sana? Ne oldu? Her şeyde suratın aynı ya.
Ve yanmış bu.
Yağ eridi.
Bu nane yanmış.
Hatta naneyi hiç koymayıp mesela kepçeyi koyup yağ döküp dökseydiniz nanenin tadı daha iyi gelirdi.
Kararmış bu nane.
Hiç yanmaz.
Evet.
Üstad, öngörülü üstad, yemekteyiz üstadı, evet.
Söyledik baba.
Sen daha başta görmüştün bunu.
Baştan söyledik bunları.
Bravo ama tebrik ediyorum.
Yapmaz yine abi, yapmasınlar.
Çeçe, sana karşı bu konudaki ümidim giderek artıyor ya.
Artıyor ya, yemek konusunda var. MasterChef çok izlediğim için biraz bilgiler var.
Bir şeyin var böyle, bir <clears throat> kulak dolgunluğu derler.
Yaşa.
Evet, bir kulak dolgunluğu var.
Hakim değil ama görmüş sağdan soldan.
Hayır, mesela sen nane yaktın mı hiç tereyağında?
Hayır.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs>
Mesela evet, harbi kulak dolgunluğuymuş.
Yok.
Biraz kolaya kaçmasını.
Hiç de öyle düşünmüyorum.
Yani niye?
Hiç de bile, hiç de
Öyle
İşte bile, işte bile, işte bile.
bile, hiç de bile, hiç de bile, aynı aynı aynı.
Gayet güzel bir çorba yani.
Gayet güzel.
Çorba basit.
İçerisindeki taneleri çok azdı ve tadı çok kötüydü. Naneleri de yanmıştı tereyağıyla beraber.
<laughs> Direkt çorbaya
Ayşe Hanım'a şunu sormak.
Bok gibiydi, sıçtı, içine sıçtı.
verdiği puan 0. <laughs>
Adil puan verildiğine inanmıyorum.
Menünüzü yapamadınız siz.
Ve ben burada Hacer Hanım'ı destekliyorum ve onu bilmiyorum.
Ne?
Birinci olmasın.
Ha,
Ha!
O yüzden
teşekkür ederim.
Ne?
Salak kendi kendini şey etti ya.
Ayşe teyze ne yaptın?
Ellerimi yıkadım.
eldiven kullanmadan hamur yoğurdunuz.
Asla pis çalışmadım. Ben düdüklümün içerisine açmış olduğum
Sonunda şu kadını kudurttu ya, helal olsun.
Ben bu arada ben antipati duymaya başladım Hacer'e bu arada.
Ben Menekşe'yi tebrik ediyorum.
Yani biraz daha aynen masadaki şu an birinci falan benim o.
He? Kim?
Hacer.
Antipati dedin.
Onu sevmemem için ne kelime kullanmam <laughs> gerekiyor?
Antipati.
Tamam o.
Ama birinci benim için o dedin sonra da.
Hayır, antipatilikte işte. Hani sevmedim, en sevmediğim bu kanka. <laughs> İki cool kelime kullanayım dedim. Ben elim ayağıma dolandı amına koyayım.
He, ben sevmemek Hacer. En sevmemek.
Çok fazla agresif davranıyor. Bu da suçluluk. Bu da suçluluk psikolojisi.
<laughs> Ya sen de bir siktir.
Şimdi sen de bendensin amına koyayım.
Yani neden?
Ben karşımda bakımlı kadın
Aa, bak güzel bir şey.
Neden?
Bak
görmek istiyorum.
Ben zaten her zaman
güzel bir kadın.
Şapkalı bir kadınla yemek yemek istemedim ben.
bakımlıyım. Ben her zaman bakımlı
Ya sana ne peki ya, bu İngiltere kraliçesi gibi ben karşımda bakımlı kadın görmek isterim falan.
<laughs> Harbi ya, ne alaka?
Sanki yarışmayı o düzenliyor. Zuhal dese anlayacağım hani yarışmacıyım.
Sen motorla geldin amına koyayım.
Ha.
Lütfen kalın kumaşlı elbiselere ince fermuar yapıyorsunuz. Olmuyor. Şikayetçiyiz efendim.
Ha, ne yapsın ama o da gerginliği şey yapmaya çalışıyor.
Zuhal Hanımcığım işte onların hiçbir
Yani ne yapsın, ne yapsın.
Yumuşatmaya çalıştı. İyi model. İyi model.
Ben de bundan sonra böyle yapacağım. Komik olmak istediğimde. Hacer orada Menekşe'ye yorum yapıyor.
Menekşe Hanım da Hacer Hanım da aşağı yukarı aynı puan olduğunu düşünüyorum. Hacer Hanım'la Menekşe Hanım da büyük
Düşünmene gerek yok zaten öyle amına.
Matematik lordu. Megamind.
Gerçi masadaki Megamind bu değil.
Öyle beşamel sosla.
Acaba niye bol bol koydunuz tulum peynirini? Neyi kapatmak istediniz?
Neyi mi kapatmak?
Bak bak oğlum bu Hacer var ya.
Gayet.
Biliyor, harbi işi biliyor kanka.
Var ya. Bak yemin ediyorum Sherlock ya.
6'yı verdikten sonra 6'nın altına bir çizgi çekmiştiniz. Çok merak ediyorum o çizgi neden çekildi?
O okeyde de var.
O şey 6 ile 9 karışmasın diye.
9 belli olsun diye kanka.
Çektiğim bir çizgi.
Eski kurpiyer misin amına koyayım? Bu nasıl bir alışkanlık ya?
<laughs>
Ya altının altına çizgi atmak nedir ya?
Acaba bir ünlem olsun bu 7 idi de acaba 6
Ne
Hayır,
mı
manalar neler neler.
hayır. Bir
yaptım diye.
Kanka bu kafada kurmuş bu kadın mahvetmiş kendini.
Abi Menekşe sen kafayı yemişsin.
Kendini mahvetmiş kanka.
Güzel
Aha.
Gitmeden kendi programlarına sağda solda köşede büfede müfede böyle bir tavuk döner falan bir şey at.
Hı. Tamam.
Tost most bir şey.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Orada şimdi ben seni biliyorum. Biri güzel yemek yaptıysa sen hepsini yersin.
Kanka.
Tam puan vermek zorunda kalırsın. Tok git herkesin programına. Tamam.
Ben bir çubuk kraker alacağım yanıma kanka.
Tamam.
Çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyor. Şimdi salatayı içimde sayıklıyorum az önce.
Masum ya. Ya Neco bunları beğeniyorlar beğeniyorlar. Sana 7 verecekler falan mı zannediyorsun sen?
Yok baba.
Hepsi dayayacak 5'i sana.
Lapta. <laughs>
Hacer Hanım ben de el açması baklava yaptım
Yapamadınız.
Ben sizin baklavanızı
ama evet.
Hayır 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 ya.
Gel gel 40K 40K 40K.
Ya. Abi çok yaklaşmıştık ya.
<laughs> Dur dur diyecek diyecek.
Ya çok yaklaşmıştım ya.
<laughs>
5 puan
beğendim ama.
Ya kıl çıkan bak, kıl çıkan
verdiniz Ayşe Hanım'a. 5.
Ben kılı 40 sandım kanka.
yemeği
Sen de ağlasana.
<laughs> Onu beceremem.
yazacak yani, mesajlar yağacak.
Hiç sıkıntı yok. Bu kadar bu insani yönüne
Hadi ablam.
Asla.
Baklavandan bahset onlara.
bakacaksan bu kadar üzüleceğini bizi bilseydim gerçekten böyle bir şey.
Bak.
Ya 40 kat baklava ya.
1 2
40 kat. Ayşe Hanım 40 kat baklava da tamam diyelim ki
3.
Ama yok Ayşe diyecek, Ayşe diyecek ya.
Hayır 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 hayır.
Dur ya Ayşe desin amına koyayım ya.
3 3 hayır hayır 3 hayır. Bitti tamam.
Ya Mustafa amına koyayım ya.
3. Oh.
<laughs>
Oh. Tam istediğimiz gibi oldu ya.
Ya Ayşe değil mi ama böyle kanka?
Arkadaşlar nasıl 2?
Ama biz Ayşe'nin ağzından 40 kat beklemiyor muyuz abi? Neden bekliyoruz o 40 katı işte?
Böyle bir şey konuşuldu mu?
Bence böyle bir şey konuştuk kanka.
Hayır böyle bir şey konuşuldu mu Çetin?
Ya bunu demedik ama bunu konuşurken ikimiz de biliyorduk böyle bir şey olduğunu.
Hayır masada söylenecek sayısını konuştuk.
Ya ben Ayşe'den diye biliyordum kanka. Neyse yani bir şey de demek istiyorum. 2 ya kanka, 2 2.
Ya o kadar üzüldüm ki Allah sabır versin Mustafa Emre Yıldız. <laughs>
<laughs>
Ya herkes güzel yemek yapıyor ama
Ama içiniz rahat olsun. Gene hak eden gene hak eden kazanacak.
Ama
Bu neydi?
İyi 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 iyi
Karnı sarık.
ya şu kadının sözünü kesmeyin ya.
iyi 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 iyi. Bağladım. <laughs> Dur tat var kanka.
Biraz baklava üzerine sohbetler.
<laughs>
Ama Ayşe şu an bütün içini döktü ya. Bir daha 40 kat demez ki. Abi Mustafa'nınki sayılır ya.
Kanka ben bak Ayşe'nin ağzından duyulacak şekilde anlaştığımızı hatırlıyorum.
Esra.
Esra hakkaniyetli ol, adaletli ol.
Esra.
Yayında bizim o iddiaya girdiğimiz kısmı alıp klipleyebilir misin?
Ya Esra da hatırlıyordur bunu bence ya.
İzleyelim, net olsun.
Tamam baba.
Oğlum çizilerin hepsi bitti mi?
Yani en alta koymadım hepsini.
En altta.
Hiçbir şey yok. Sadece iki tane cips var. Bu ve yeşil olan.
Saçmalama ya.
Yemin ederim.
Ben buna inanmıyorum.
Gel bakalım beraber.
Bekle.
Sen git bak.
Sen otur.
Sadece en alta baktım.
Bir bacak açayım.
Hepsini ben yedim. Çok açtım. Çok lezzetli görünüyor canım falan. Ena bak. Ya bu arada adı yeşil elmalı kereviz salatası olan bir şeye nasıl meze diyebiliyorsun ki? Salatasından adı. Yok değil mi kanka? Kanka ben çizi yemedim ki, bir tane bir paket yedim ya. Abi o zaman eve gelen misafirler miydi? Bilmiyorum ki. Aralara falan belki kaçmıştır, bilemedim. Benim menü daha belli değil ya. Bir kesin şey olsun. Katılacağım belli olsun. Yani iki ürünüm belli. Diğerleri falan belli değil. Saat bu ara 15 dakika. Efe. 10'a nasıl yetişeceksin? Saat 10'a. Valorant'a.
Saat 10'a nasıl mı yetişeceğim?
Hı hı.
Red Bull'umu aldım.
Eyvallah.
Falan.
Değil.
Çiziyi kim yedi biliyorum mu? Allah Allah.
Çok sevmem zaten, çok da beğenmedim.
Kanka. Amına koyayım.
Ben yokken sen öptün mü? Hiç ses gelmedi.
Ya var ya bunlar felaket ispikçi kanka ya.
Hiç ses gelmedi.
<laughs> ASMR yaptım mikrofonun dibine. <laughs> Kanka totalde 2 paket falan yemiştim bu arada. Sen kaç tane aldın?
Kanka paket çizi var ya, direkt çizi. Paket olan.
Cheesy Witch.
Ha?
Peynirli olan. Tamam 2 paket yedim ondan.
<laughs> Zaten iki paket vardı amına koyayım.
Var mı?
Ben sana onu soruyorum işte yedim mi diye.
Ha oğlum sen 7 paket dedin orada.
Bir de kutular vardı. Onları beraber yedik zaten.
Onları beraber yedik. Ondan iki tane yedim ben.
<laughs>
Çelişmeyin aranızda.
Necmettin Bey.
Bir anda Ayşe teyze konudan çok bağımsız. Hepinizden 40 kat daha iyiydim dese mesela.
<laughs> Şok oldum. Hiç oradan beklemezdim.
Oh var mı? Hadi bakalım Hacer. Salatasını da beğendi.
Harika olmuş. Harikulade.
Bir bakın beğenmedim.
İnşallah Zuhal Hanım senle full böyle konuşur.
Ya ben diyorum ya öyle konuşur, ben böyleyim sonra.
Bence sen full kopacaksın.
Ha yalandan atarım gülüşü.
Böyle <laughs> Zuhal Hanım ya.
<laughs> Zuhal ya.
Ya şu an masadan kovmak istiyorum ama saygısızlık yapmak istemiyorum. Yani beni de delirttiler ya bunu.
Bitil ettiniz beni.
Çıkar mısın?
Masaya koydular arkadaşlar da o yüzden.
Öyle mi?
Abla sarı sen kalk.
<laughs>
Ya en iyisi ne olur biliyor musun? Senin 4 gün harika yemek yapacak gibi herkesi çılgınca eleştirmen ve 5. gün sana Evet.
Herkesin aç kalması.
Bu büyük maşallah. Bu mu küçük?
Şey patlıcan mesela iki tane en azından koyabilirdi.
Ya sen ne yiyorsun abla sen günlük Hayatında ya?
be? Allah Allah.
Yok ben 4 bıldırcın istiyorum. Yok 2 tane karnı sarı koyabilir. Sanki yediğim var. Fıldır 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 bir şeyler kesiyorsun orada masada. Başka bir şey yaptığın yok.
Kendinden.
Ben buna ciddi şekilde sinirleniyorum. Bir daha bana ağzını yaymış derseniz.
Öyle konuştunuz.
Bu masadan size uçacağım.
Yok uçmayalım.
Meno Airlines.
Bir daha ağzınızdan ağzınızı yarayarak konuşuyorsunuz derseniz.
Ne?
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında Evet.
mısınız? Evet ya. Şokta.
Bu arada şimdi gerçekleri konuşacak olursak da Hacer Meno'yu yer birebir de.
Kanka Meno da ama biraz sıkıntı.
Kanka yok.
Motorcu kanka bu Zincir mincir değiştiriyordur, anladın mı?
yok. Yok kanka.
Burada da gelip bana dert oldunuz.
Allah Allah.
Allah kurtarsın inşallah.
Ben hayatım boyunca kimseye dert olmadım.
Allah kurtarsın.
O neydi lan? Ne peritiydi o? Unuttum. Dur bir dakika bakacağım.
Sen bahçeden kendin mi çıkardın kabağı topladın?
Evet, kendi kabağımız.
Kendi kabağımı. Ne yapayım benim seram o yok diye.
Abi bu kadın inanılmaz bir Dodge Master bu arada. Normalde bak mesela bana ben sen bahçeden mi getirdin dediğimde evet kendi bahçemden getirdim dese bile şöyle yaparım. Tamam.
Güzelmiş.
Ona da hemen.
Evet Hacer.
25 birinci.
Sen de aç ve söyle yüksek sesle lütfen.
Ben 4 puan
Ne?
Oo!
Yat uyuyama inşallah.
Aa!
Vicdansız.
Niye beklemiyor muydun? Eline emeğine sağlık.
Bir puan
Evet bir puan fark var yani.
Çok şaşırdım gerçekten.
Gerçek. Bırakalım şampiyonu.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Kimse istemiyor muydu lan?
Tamam, benim
Kimse istemiyor muydu chatte Hacer'in kazanmasını?